Merhabalar değerli yatırımcılar. Ben Soner Kaya. Size Ftrade yatırım platformundan bugün değişik bir işlem açma yöntemini göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben İngilizce kullanmayı seviyorum ama siz Türkçe olarak da girebilirsiniz. İkili opsiyonda, yani binary option'da görmüş olduğunuz grafiğimizin sol alt köşesinde strateji çubuğu var. Bu strateji çubuğu tabii bir ikon olarak böyle düşünülmüş. Aslında 3 tane indikatörü otomatik olarak çalıştırabilme yeteneğine sahip bir sihirbaz. Burada RSI'yi deniyoruz. 10 saniyede size RSI analizini çıkartarak yön bildirebiliyor. Şu anda RSI sonucuna göre Euro dolarda aşağıyı gösteriyor. RSI'ye göre bunu hafızaya alalım bakalım. Birincisi aşağıyı gösterdi. Şimdi bir diğerinde Moving Average'de bakalım nereyi gösterecek. Onu da test edelim. Evet, şu anda 10 saniyelik testi kapatıyor. O tamamen ters bir yönü, yani yukarıyı gösterdi. Ve üçüncüsü olan Bollinger Bandı ki RSI ile aynı çıkacağını düşünüyorum. Yani aşağıyı göstereceğini düşünüyorum. Bakalım o ne gösterecek? Hayır, o da yukarıyı gösterdi. Şu an görmüş olduğunuz gibi işlem açmak için 3 tane testi yaptığımızda 2 tane yukarı, bir tane aşağı sonucu çıktı. Bizim için riskli olabileceğini düşünüyoruz. O nedenle şu an Euro dolarda bu işlemi açmaktan ben vazgeçtim. Ve ikinci pariteme dolar Japon yenine giderek Bollinger Bandını çalıştırıyorum. Ve burada riski mümkün olduğu kadar almak istemeyen yatırımcılar için yapılan bir çalışmadır. Evet, birinci seçenek aşağıyı gösteriyor dolar Japon yeninde. Şimdi diğerlerine de bakacağız tek tek. Bakalım moving neyi gösteriyor? Evet, bu da aşağıya gösteriyor. Şimdi üçüncü ve son sistem olan RSI'ye bakacağız. Bakalım o nereyi gösterecek. O da aşağıya gösterirse işlemimizi açacağız. 100 dolar yeterli. Evet, aşağıya gösteriyor ve ben hemen verilen önerilere uyarak 100 dolarlık bir işlemi burada açtım. Kullanımı gayet basittir. Mouse'unuzu bu minik ekranın çubuğun üzerine getirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi 3 tane değişik indikatörün isimlerini göreceksiniz burada. Bunlardan herhangi bir tanesine tıkladığınız zaman 10 saniye geri sayım tuşuyla beraber burada analizi yapar ve size aşağıda sonucu gösterir. Dolayısıyla gördüğünüz gibi burada put diyor. Türkçe'de kullandığınızda sat diye çıkacaktır karşınıza ve aşağı diye. Dolayısıyla çok büyük bir yardımcıdır. Gösterge strateji çubuğundan yararlanmak için yapacağınız tek şey mouse'unuzu üzerine getirmek ve burada tercih ettiğiniz herhangi bir tanesi varsa onu veyahut da tek tek hepsini de deneyebilirsiniz. 30 saniyenizi alır. Çok da büyük bir zaman dilimi değildir. Dolayısıyla kararsız kaldığınız anlarda size yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum videoyu seyrettiğiniz için. Diğer videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.